Şimdi ben çıkmam lazım acilen. Ve tost yapmam lazım. Yemeği yaptığımı fark eden ben. O zaman film bulalım. Yeni falan çıkardı. Ya yenge var. Saat kaçta daha cevabımı alamadım. Kardeşim video izlemesine birden telefonla açılması. Fiyatlarının artması ne ya? Of. Yeni gelin yok. Sosyete var. Yeah. <laughs> Arıyorum, yeni gelin arıyorum. Dediğim bir dizi yoksa yüksek sosyeteyi açıyorum. Oynuyorum. Gelinin birazdan başlayacağını öğrenen ben. O şey bitsin. Fiyat artışları lahmacun. Sonra başlayacak. Bitmesin. Bekliyorum. Çünkü kahvaltıda kola canım istedi. Evet, yediğimde sonra da dişlerimi fırçalayacağım. Bak, kahvaltıyı göstereceğim sonra. Diş özür dilerim.